Evet arkadaşlar, Arçelik'in şu anda 340S fırınının tanıtımını yapacağız. Tabi gerçekten çok güzel. Fırının hatta diğer renklerini de mevcut olarak şöyle gösterelim. Grion cam serisinde inox'u, beyazı ve şu anda siyah takımda olduğu için burada siyahın tanıtımını yapacağız. Şimdi ürünümüz genel olarak baktığımız zaman 8 fonksiyon özellikli bir ürün arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım. Buz çözme özelliğinden üst alt pişirmeye veya istediğiniz zaman turbo fan özelliklerine kadar direkt pişirme özelliğine mevcut. Yeni yapılan tuş takımları gayet çok güzel. Ben de gerçekten çok beğeniyorum. Özellikle tabii şu anda burada siyah olduğu için panelin şu bölmesinde bir dijital özelliği var. Hatta şöyle göstereyim. Buradan kontrol tiplerini görebiliyorsunuz. Şu anda tabii elektriğe takılı olmadığı için. İstediğiniz zaman da buradan direkt ısı derece ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ürünün iç kısmına baktığımız zaman ise 72 litre iç hacmine sahip olan bir ürün bu arada. A enerji sınıfı ve saat tipi olarak ise LED panelden yapılmış olan bir üründür arkadaşlar. Tabii 5 kademe olarak pişirme özelliği var. 1. 2. 3. 4. ve 5. olarak kademelerde de pişirme yapabiliyorsunuz. Pişirme fonksiyonlarına baktığımız zaman tabii 3 boyutlu pişirme özelliklerinden tutun, buharlı destek pişirme özelliği, buharlı temizleme, buz çözme, fan destekli ısıtıcıkları, hatta elektrik turbo, fan destekli pişirmeye kadar veya statik pişirme özelliklerine kadar hepsi de mevcut. Küçük ızgara, kolayca temizlenebilir, iç kompak özelliklerine kadar da mevcut. Şimdi tabii biz tepsilerine ilk önce bir bakalım. Yemek tepsimize baktığımız zaman gayet büyük. İç kısmında olan. İkinci tepsimize bakalım. Şu şekilde. Bunda tabii birazcık daha ince olduğu için kek, kurabiye, börek gibi rahatça yapabiliyorsunuz. Şu şekilde ızgara telimizin bulunan aparatı. Zaten içerisinde iki tane tepsi, bir tane de direkt ızgara olarak çıkıyor. Yan duvarlarda bakın, özellikle sökmek istediğiniz zaman sadece şu elinize öne doğru çekin ve çıkartın arkadaşlar. Bu kadar basit. O yüzden yan duvarları temizlemek istediğiniz zaman bu şekilde rahatça da temizleyebilirsiniz. Turbonun bulunduğu bölge ki gayet de çok büyük bir turbo özelliği yapmışlar. Bu arada alt kısımda ve üst kısımda vida yardımlarıyla burayı söküp temizleme de rahatça yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sağ duvarımızda da istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Üst kısmına baktığımız zaman ise rezistansların bulunan bölgesi ve iç aydınlatmanın bulunan bölgesi. Alt rezistansı ise bunda kapalı olarak yapılmış arkadaşlar. Gayet şu anda en iyi fırınlardan biri diyebilirim. Şu anda hem rakamsal olarak da çok uygun arkadaşlar. Şimdi kapak bölmemize geldiğimiz zaman ise buradaki cam aparatı çıkartmak istediğiniz zaman ise şu yan bölmede bir tırnak aparatı var. Tırnak aparatına şöyle bastırdığınız zaman rahatça çıkartabiliyorsunuz. Ve istediğiniz zaman da bakın şu aralardaki olan buharları veya oluşmuş olan kirleri rahatça da temizlemesini de yapabiliyorsunuz.
Şu anda yapılmış olan aparatlar arasında gerçekten çok iyi. O yüzden kolayca da çıkartıp kolayca da temizleme de sağlanabiliyor bu esnada. Fırının iç kısmındaki doluluğa baktığımız zaman arkadaşlar 72 litre için gayet çok geniş. Düşünün ki iki tane tepsi koydum. Üst kısımda şu anda borcamda bir yemek pişiriyorum. Ve o yüzden gerçekten çok güzel. Fırın en son esasta pişirmeyi yaptıktan sonra otomatik olarak da direkt soğutma özelliğine kadar da geçebiliyor bu arada. O yüzden kademeli olarak baktığımız zaman kapak imkanlarını tutabiliyorsunuz. Veya istediğiniz zaman da direkt de kapamayı da sağlayabiliyorsunuz.